Olay anlatayım abi. Biz ilk defa Belgrad'a uçtuğumuzda bir internet üzerinden taksi ayarladık. Taksici geldi bizi havaalanından aldı. Bizim de o zaman elimizde böyle cebimizde şeyler vardı. Erikler vardı.
Ha.
İş bu ya yani bizim huyumuzda ikram etmek var. Adama ikram ettik. Aa dedi Can Erika. Lan Can Erika. Bizim Can Erik bu dedim. <laughs> Yok dedi Can Erika. Sonra neyse çarşıya çıktık. Baktık ki aha burası Meydan Kapıya diye bir, bir yerleri var Belgrad'da.
Hmm.
Meydan bizim, kapıya bizim. Ondan sonra işte dedi ki işte kayısıya.
Kale Megdan.
Lan da kayısıya dediğim bildiğim kayısı işte. Sonra bir baktım ki yani Türkçenin aslında burada pek çok kelimesi var. Ee, eğer merak ediyorsanız böyle Sırpça'da hangi kelimeler var Türkçeden geçen.
Bir, birkaç örnek.
Bizim e, Güney Karaağaç Hoca'nın e, mekanı cennet olsun e, yayınladığı bir sözlük var. Verintiler Sözlüğü diye. Diğer dillere Türkçeden geçmiş kelimeleri topladığı böyle kalınca bir sözlük. Herkes normalde Türkçe diğer dillerden işte Arapçadan, Farsçadan, Fransızcadan, İtalyancadan, İngilizceden kelime almış der de e, kimse şeyi bilmez yani Türkçenin diğer dillere çok kelime verdiğini bilmez. Ben herkese o sözlüğe bakmalarını e, tavsiye ederim. Öyle ince bir sözlük de değil ha, epeyce bir sözlük. Bizim İtalyanca'da yaşayan, ne bileyim Arapçada yaşayan, Fransızca'da yaşayan, Farsça'da yaşayan, Rusça'da yaşayan binlerce kelimemiz var. Oraya bakmakta fayda var. Rus, Sırpça içinde uzunca bir liste var. Bakabilir. Yine keza makale boyutunda yayınlanmış e, çalışmalar var. Sırpçanın e, Türkçeden nasıl etkilendiğini, buraya e, neler geldi. Tabii şu bir doğal. Eğer insanlar birbirleriyle yakın temas halindelerse, beraber yaşıyorlarsa birbirlerini her yönden etkilerler. Dil bakımından etkiler, kültür bakımından etkiler, yaşantı bakımından etkiler, her şekilde etkiler. Dil de etkilenmiş. Burada pek çok e, ortak kelimemiz var. E, dolayısıyla şu an bizim konuştuğumuz pek çok şeyi e, arkadaşlar anlarlar yani.
Evet.
Sana sen soda dedin ama kendisi hemen onu anladı.
Evet, evet.
Anlatabiliyor muyum? İşler böyle. Müslüm Baba.
Hocam peki siz e, dört aydır burada kalıyorsunuz Seyfettin Hocam.
Evet hocam.
E, üniversitede eğitimler veriyorsunuz. Sizin dikkatinizi çeken birkaç kelime söyleyebilir misiniz?
Ee, valla burada e, şimdi bazı yer isimleri var. Hatta önce şöyle söyleyeyim. E, mesela markete gittiğim zaman ilkin markette bazı sözcüklerin ortak olduğunu gördüm. E, fasulye kelimesi, pirinç kelimesi, efendime söyleyeyim şu an hatırlayamayacağım ama e, sebze meyve isimlerinden bir kısmı e, yine Türkçe. Ve bunun Türkçe olduğunu köken olarak e, biraz da dilci olduğumuz için bunu anlıyoruz. Ondan sonra mesela şu anda oturduğumuz sokak, e, bu sokağın adı yanlış hatırlamıyorsam Kazancısko Sokaki diye geçiyor. Yani Kazancılar Sokağı eski Osmanlıca'da.
Ondan sonra bunlar mesela evlerin dış kapılarına kapıya diyorlar. Kapı kelimesi oradan. Çorap kelimesi yine bunlara Türkçeden geçmiş. Ee, ben bir ara öğrencilerimle sohbet ettim. Ee, ben birkaç kelime veya onlarca kelime sanıyordum ama meğersem yüzlerce kelimeye varan bir kapasiteyle, evet, Türkçeden buraya geçmiş. Hatta e, geçen e, öğrencilerimle bir parka gittik. Yakın bir park. Parkın adı Çayır dediler. Çayır diyor onlar. I'yı i diye okuyorlar. Allah Allah dedim ki ya bu kelime neyce? Anlamı ne? Bilmiyoruz hocam dediler. Dedim yani siz bu yeşillik alana mı çayır diyorsunuz? Evet dediler. Dedim o zaman Türkçedir kesin. Nitekim sonra araştırdım baktım. Bizim çayır kelimesini onlar çayır olarak adlandırıyorlar. Yani burada gerçekten günlük hayatta olsun, edebiyatlarında olsun Türkçeden geçen yüzlerce kelime var. Bu da doğaldır çünkü Osmanlı'yla sonuçta dört yüz mü beş yüz yıla yakın bir zaman geçirmişler.
Evet, aynen.
Bunlar da güzel şeyler.
Evet.
Ama bir de sevdiğim bir tarafları şu oldu. Kendileri bazen problem yaşamamıza rağmen bu kelimeler Türkçedir, Osmanlıcadır diye dillerinden söküp atmaya çalışmamışlar. Onların bu yönünü de takdir ediyorum gerçekten. Evet.
Hocam bilgilendirme için teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ben teşekkür ederim.
Tamam hocam, size de.
Estağfurullah, biz teşekkür ederiz.